Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bazı gizli sticker yerlerini göstereceğim. Evet, ilk neredekini göstereceğim arkadaş göstereceğim. İlk koca evdekini göstereceğim arkadaşlar. Evet, en baştan küçüldüm. Hatırlıyorsanız fare boss'uyla savaşmıştım. Orada size sandıkları gösteriyordum. Şimdi de onların yerine sandıkları göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce şuradan gitmem gerekiyordu. Ben yanlış yere gittim. Arkadaşlar, ben kendi kendime daha kolay buzdolabına daha kolay çıkmayı öğrendim. Hemen göstereceğim. Aa, ama böyle olmaz ki. Kapağını açıp gidebilirim. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Biraz uzun sürecek. Evet, düştük. En baştan yapacağız. Böyle deneye deneye yapacağız. Ama daha kolay yöntemi var. Ben direkt daha kolay yöntemiyle yaparım. Yani daha kolay. Süpürge çekilsin de beni ezmezsin. Arkadaşlar diğer videomda da gizemleri göstereceğim. Ay göstereceğim. Göstereceğim diye ağzım alıştı diğer videoda. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkacağız. Orada biraz uzun sürecek orada göstermem. Arkadaşlar biraz delirdim. Delirmedim de biraz değişik oldu. Düştüm sandım arkadaşlar. Düşseydim delirirdim gerçekten. Arkadaşlar istediğiniz kostümleri söyleyeyim ben. İstediğiniz gibi kostümleri seçerim ve giyerim. Ya yanlış yere gittik arkadaşlar.
Arkadaşlar en baştan yapacağız maalesef. Bak bunun altından geçemiyorum nedense. Çünkü ben şu anda küçücüğüm ama olmadı. Nedense. Arkadaşlar 2 dakikada unutuyorum her yeri. Hey, düştüm sandım. Bu biraz zor olacak. Evet arkadaşlar, gizli birinci sticker'ımız, yani ikinci sticker'ımızı bulduk. Şimdi son olarak diğer sticker'ımızı göstereceğim. Göstereceğim. Gidelim hemen. Şuradan. Az önceki taktikle arkadaşlar bir gidilemez yeri deneyeceğim oradan. Şuradan. Ya arkadaşlar o kadar şey yapıyorlar. Çıkmaya çalışıyorlar ama çıkamıyorlar. Ben de deniyorum, çıkamadım. Ya sen ne ara geldin? Arkadaşlar şu anda yanımda kimse yok ve annem ve babam işe gitti ve ben de tek başımayım şu anda. Yani ama büyük babam ve büyük annem yanımda değil. Büyük babam hala mışıl mışıl uyuyor. Ben de kendi başıma çekiyorum. Yani daha eğlenceli kendi başıma çekmek. Kimse hiç yardım falan etmiyor. Zaten yardım etmelerini de istemiyorum ki. Fareler beni tiksinmiş be. Aa, geldi. Arkadaşlar buradan göbek saldırısıyla gitmeye çalışacağım. Aynen, göbek saldırısıyla daha kolay olabiliyor. Arkadaşlar ben böyle kapının dibine tutulursanız daha kolay olur.
Zaten başka gidiş yok ki arkadaşlar. Siz benim dediğimi yanlış anladınız herhalde. Aynen. Şimdi şuradan sandviçten zıplayacağım arkadaşlar. Daha kolay. Arkadaşlar özür dilerim. Oyun dondu resmen. Şu anda daha yeni başlanıyor. Şimdi Kar Vadisi'ne gideceğiz. Ve sonra anca bir saat video çekemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü tabletimin soğuması gerekiyor. Yanarsa vallahi tablet patlar arkadaşlar. Şu anda her yeri yanıyor. Zaten son bir yer kaldı burayı da alınca. Ben size hızlıca gösteririm. Arkadaşlar ilk yerimizdeki sticker'ı göstereyim. Arkadaşlar ilki burada. İlk arkadaşlar sandık gösterdiğim yerde. İkinci yer biraz zor bir yerde. Allah. Arkadaşlar ben hapı yuttum böyle. Allah. Bir tane daha geldi saldırmaya. Ya sen yoktun bari. Sen de geldin, çok daha iyi oldu. Gel abi. Yavrularımı delirtecek. Bak tıpkı benim gibi başka bir sırt çantası var dedi. Bundan bahsediyor. Aynen. Doğru söyledi Sıçka. Arkadaşlar şu anda neresi diye arayacağım. Muhtemelen şurada yukarıda bir yerdeydi o. Arkadaşlar ilk buradakini göstereyim. Zaten son iki tane kaldı arkadaşlar. Burada sticker göstereceğim. Bakın arkadaşlar gördüyseniz. Daha da iyi oldu kırmam.
Aa, aldım. Arkadaşlar şimdi diğer yerleri göstereceğim. Arkadaşlar buradaydı. Kazım Usta'nın olduğu yer. Burada da iki tane saf büyüğümüz var. Saf değil de bunlar bana başımda dik dik bana bakıyorlar. Arkadaşlar biraz arayacağım arayacağım. Bulabilirsem iyi olacak. Ama eve yakın bir yere koymuşlardı. Aldım. Arkadaşlar buradaki yere de geldik. Ve şimdi Ayköy'üne geri dönelim. Arkadaşlar neredeyse son bir tane sticker yerimiz kaldı. Orada da zaten Kar Vadisi. Ay, Kar Vadisi diyorum arkadaşlar. Kafam karıştı. Dövme şöyle. Evet. Hızlıca gidiyorum. Arkadaşlar ilk şeye yakın bir yerde, denize yakın bir yerde, iki evin arasında arkadaşlar. Şöyle hemen gireyim. Evet, ilk sticker'ımız burada arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi size diğer yerleri gösterip size en baştan öpücük atacağım. Aklıma taktım artık, delireceğim. Arkadaşlar hızlı olacağım biraz. Sonra tutamıyorum tableti çok fazla. Serçe parmağımla oynayacağım neredeyse. Arkadaşlar burada değildi. Burada. Ha, diğer taraftaydı. Hatırladım şimdi. Arkadaşlar hemen şuradan şöyle göstereyim. Onu da aldık. İnşallah düşmem. Düşmedim. Şimdi gemiyle getirmem gerek. Evet, şimdi o diğer yeri de gemiyle göstereceğim arkadaşlar.
Hemen gidelim. Arkadaşlar şu anda biraz uzun bir yolculuk yapacağız. Ve şimdi gidiyoruz. Gidelim, gidelim, gidelim. Ay, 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 ay. Arkadaşlar şu anda tabletim patlar diye çok korkuyorum. Ben buraya gelmişken şuradan şuraya atlayayım yani. Hemen şurada zaten. Neyse ben de böyle gidelim. Hoppala. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Ben size öpücük atacaktım arkadaşlar. Az kalsın unutuyordum. Ve ilk önünüze kusayım. Bu görüşürüz anlamında değil. Hatta bir ekrana kusayım arkadaşlar. Daha eğlenceli olur. Evet. Ve size başka öpücük de atacağım ama. Gül ister misiniz? Başka gül. Ve arkadaşlar bunun daha da bak gördünüz mü? Daha da başka taktiği var. Mesela ben buradan bunu çektiğimde de bunu böyle siyah siyah yapıyor. Ben bunu maviye çevireceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bekle son öpücüğünü açacağım. O da el sallamak arkadaşlar. Bay bay.